Kendine gel. Bu da benim. Ben oynayacağım. Hayır, ben oynayacağım. Hayır, ben oynayacağım. Bu da benim. Bu da benim. Bu da benim. Ça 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 ça. Ares'in bütün oyuncakları benim. La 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 la. Ay! Şunu alayım, şunu alayım. Şunu Evet. Ares şarkı söylüyor. Söyle yavrum. Aşkım bir tanem, canım bir tanem. Ben seni çok sevdim, sen beni çok üzdün. Aşkım bir tanem, canım sevdiğim. Ben seni çok sevdim, sen beni çok üzdün. Lay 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 lay. Hadi oyna oğlum. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Nay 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 nay. Eller oynasın. Eller. Diller kaynasın. Diller o dilleri yesinler. Hadi oyna. Sen de oyna. Nay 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 nay. Lay la la lay. Ebene.